Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mini oyun oynuyoruz arkadaşlar. Epic Mini Games oynuyoruz. Görünüşe göre oyunumuz açıldı arkadaşlar. Ee, bu ne? Aa, öldüm.
Arkadaşlar ben de
Olur musunuz? Arkadaşlar.
Arkadaşlar müziğini aldık çünkü müziğin de sesini aldık. Aa, arkadaşlar bak oradayım.
Arkadaşlar aslında e, bu benim, yani o benim. Ben başka bir telefon oynadım. Aslında bu kardeşimin e, karakteri.
Evet.
Ama maalesef benim sesimin, yani benim kanalımda diyor ki benim sesimin düşmesi gerek.
Evet arkadaşlar ben çok e, orada olmayın dedim kanalda. Siz yani söylersiniz neden bu daha çok oluyor.
Evet.
O yüzden.
Ama ama bu senin e, şeyinde, oyununda İngilizce ama benim oynadığım telefonda ise Türk. Ama ben şimdi hiçbir şey anlamıyorum.
Evet arkadaşlar yazıyor ki butonlar yirmi saniye içinde çıkmayı bırakacak. Hemen onlara bas diyor arkadaşlar.
E, ama ben öldüm şu anda.
Aa, aa tüh ne yazık. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. E,
Arkadaşlar biz hafta içi video atamıyoruz çünkü evimizde Wi-Fi yok. Biz e, köyde yaşıyoruz. Yani kentte yaşıyoruz. Bunu Azerbaycanlar bilir. Arkadaşlar o yüzden biz her gün video atamıyoruz. Yani her zaman hafta sonu falan.
gel buraya kamp yapalım.
Çünkü ben gittim, sen neredesin?
Gel buraya kamp yapalım.
Ben şeyden sürüşeceğim ya.
Ne? Oyun mu oynuyorsun sen?
Oyunu buradan. Köpek balığından kaçma arkadaşlar.
Aa, dur dur dur.
Woo!
Köpek balığından kaçma.
Woohoo! Kayık var şurada arkadaşlar.
Ay köpek balığı. Çok korkarım. Neyse.
Çok korkmam ama neyse. Arkadaşlar siz öbür bölümde benim yüzümü görmüştünüz değil mi? Nasıldım? Yakışıklı mıyım? <laughs> Arkadaşlar şaka yaptım. Heh.
İşte buradasın.
Ha, koş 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 koş.
Ne olacak? E, ne diyor?
Koş koş koş.
Köpek balığı altı saniye içinde kovalamaya başlayacak. Yemek olmadan kaç.
Ha şuralara gideceğiz.
Ay hadi. Ay insanlar insanlar.
Ay suya gittim tüh.
İnsanlar bana doğru geliyor. Aa!
Ay öldüm.
Olamaz ya.
Arkadaşlar böyle bir şey mi olmalı?
Olamaz ya.
Ay çok saçma.
Demek ki olabilir. Evet. Uf.
Abi nefer bak ablam yazmış ki ya. <laughs> Arkadaşlar. Komik.
Ay çünkü oyun bana izin vermiyor.
Adopt Me arkadaşlar belki bir çekebiliriz ama yani şansa. Şanstan başka. Yani siz umarım istersinizdir. Belki atabiliriz ama arkadaşlar biz bundan önce oynamıştık.
Ay.
Kazananlar Hristiyan. Sayın Hristiyan.
Mini game dokuz saniye, sekiz saniye içinde açacak. Hadi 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 hadi.
Ay şuraya gelsene be, kazananlara şöyle en yüksek seviyeli oyuncular.
Ay neredeydi orası?
Ben değilim, biliyorum onu.
Ah, ne yazılmış?
Çöl kuraklığı.
Çöl kuraklığı arkadaşlar. Maalesef Türk İngiliz.
Ay sandık mı bulacağız buradan arkadaşlar? Çok komik, çok da konuşuyoruz ya.
Açıldı mı oyun siz? Ah, ay açılmamış.
Açılmadı.
Tamam, ay neredesin ya?
Arkadaşlar süper oyun ya.
Ay ay.
Süper süper süper.
Açıldı.
Ne yapacağız şimdi?
Ne diyor? Ee,
Saklı yeri altı saniye altında susuz kalmamak için Bloxy kolalardan birini iç.
no. Lütfen dilimizce konuşabilir misin?
Bloxy kolalardan istiyor.
Ay, nerede? Ay, ah, tövbe tövbe. Bir kırmızı bir şey yandı.
Nerede Bloxy kola? Ha şurada. Ha.
Ah, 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 hani ya nerede?
Yerlere dökülüyor arkadaşlar.
Ay ben, ay ben hiçbir şey göremiyorum.
Şöyle ses sanıyorum. Su iç. Hadi iç canım benim, iç.
Ay hiçbir yerde.
Lütfen bana verin bayım efendi. Ha iç.
Ay o,
Aa, kaktüse değdim öldüm.
Aa, vardı benim de ya.
Benim de iki tane hem de.
Aa.
Ay burada da amma yanıyoruz ha, değil mi?
Of ya.
Kaç dakika oldu video?
E, üç dakika.
Ay ben sandım sekiz dakika diyeceğim. Ha, sıcaklık yirmi sekiz saniye içinde düşecek. Susuz kalmamak için Bloxy kolalardan iç. Bloxy ha? Aynı ismi vermemek için Bloxy diyorlar.
Of ya. İnternet çok zayıf arkadaşlar. Hiç oynayamıyorum.
Yani gibi gibi. Yani gibi gibi değil de.
Evet neyse. Arkadaşlar bu telefonda yani Türkçe, yani bu telefonda değil yani kardeşim oynayan telefonda Türkçe.
Aa, kamp alanındayım ben. Sen neredesin?
Ay, yanına gelmeye çalışıyorum şu anda.
<laughs> Evet.
Heh, geldim.
Arkadaşlar böyle e, öbürsü bölümde vlog çekmiştim. O biraz kısa olmuştu ama.
Evet.
Ablam o kadar azaldı ki. Aa, şurada gizli bir yer var.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ay, arkadaşlar.
Ne var ne var, geldim geldim.
Şurada kağıtlar.
Ha!
Anam arkadaşlar kutular falan filan var.
Kapı açılmıyor.
Ha, bir sonraki mini oyun saniyesinde seçilecek arkadaşlar yazıldı.
Ha, ne?
Ha, tüfekli kavga.
Kavga. Tüfekli kavga.
Harita yapımcısı Neniz Power. Tü- mini oyun seçildi yazıyor.
Sanırım
Evet.
e, sanırım kavga edeceğiz arkadaşlar.
Şuradan. Arkadaşlar en iyisi biz kavga etmeyelim. Çünkü gerçek dünyada kavga etmeye şiddete karşıyız biz.
Evet. Aha ne oldu? Aa, kafamda kırmızı. Ben kırmızı takımdanım. Sen sen de karşı takım.
Neredeyiz biz? Ay korkuyorum ben. Ay oraya çık hadi hadi. Hadi abla beni vurma. Beni vurma abla.
Çıkıyorum çıkıyorum.
<laughs>
Elimde bir şey göründü ama hiçbir şey yok.
Arkadaşlar yeni vloglar çekeceğiz. Korkmayın siz. Üzülmeyin yani.
Ne diyor?
Üzülmüşsünüz.
Ee,
Ay elimde silah var. Onları vuracağım. Sen orada mısın?
karşı takıma eleyin diyor arkadaşlar. Ne yapacağız?
Nasıl vuracağız? Nasıl ha? Nasıl?
Sen ne kaç ne takımındasın? Ay sen de benim takımdansın.
Nasıl?
Sen de benim.
Nasıl vuracağım peki onları arkadaşlar?
Elimde hiçbir şey yok. Elimde bir şey görünüyor ama görünmüyor ama ama bir şey var.
Ay arkadaşlar.
Ay durun durun. Ay, ay gülleler atıyorlar arkadaşlar.
Korkuyorum.
Ne yapacağız?
Nasıl atıyorlar ki?
Aa, zıplamalık bir yer vardı. Burada mı zıplıyoruz?
Benim eşyalarımı git. Git.
Ay kapıyı ay.
Beni vuruyor. Anam beni vuruyor.
Ya ana. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Çok mu konuştuk acaba?
Ay elimde silah.
Kız koş koş.
Ha, ha tamam oldu silah. Nerede, nasıl vuracağım? Ha?
Nasıl vuruyorsun?
Böyle atıyorum o yanına bu yanına.
<laughs> Bilmiyordun değil mi?
Evet. Aa zombi. O zombi mi? Zombiye benziyor arkadaşlar. Orada yeşil bir şey var, gördünüz mü?
Arkadaşlar biri geldi yanıma. Beni vurma tamam mı? Ben senin dostunum.
Ay vuramıyorum ya, vuramıyorum. İnsanlar nasıl vuruyor?
Ana. Hadi o birisi takıma gidelim. Hadi hadi koş.
İnsanlar bu takım... Ah, ne oldu? Öldün mü? Ka- Kaybettik arkadaşlar.
Kazanan mavi takım. Mavi takım onlar mıydı?
Evet biz kaybettik.
Ay bir şite kazandılar.
Kırmızıydık. Biz kaybettik.
Ama biz vurmadık ki, iki kişi vurmayınca. Ya yes'tir. Delirdi mi?
Ay.
Yazsam no. <laughs> Arkadaşlar dönen daire koşucu.
Ya yatacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar oyunun adı dönen daire koşucusu.
Ya. Ay sildim ya.
Yapımcısı The Steel Eagle tarafından.
Dön. Dönen ne? Daire kuşucusu. Hadi döneceğiz galiba, neyse.
Hadi canım.
Arkadaşlar ilk defa oynuyoruz bunları.
Ay senin kaç T L'in var ya? yüz otuz T L mi? Ama.
Ay azaltma. Ay bu nesi?
Ay.
Bura nesi?
Ne bu? Hı?
Bunu ne yapacağız? Bak bende bomboş.
Aa.
Görmüyorsunuz ama arkadaş. Adam gitti.
Burada ne var ya? Hiçbir şey göremiyorum.
Adam bildiğim gitti.
Toplar var burada arkadaşlar. Ne oldu? Düşeceğiz mi?
Düşemiyorum ki.
Düşemiyor musun? Düşmeye...
Ay çok konuşmayalım ya.
Aa düşmeye izin ver. Ne oldu?
Bu ne?
Ne oldu? Ha ben bunu oynamıştım ama oynayamamıştım. <laughs> Doğrusunu söyleyeyim.
Ama arkadaşlar ay bu ne? Ay neden uzaktan gösteriyor?
Ha gidiyorum. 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 Hayır.
Ay yolu görmüyorum ben de.
Evet evet hadi hadi gel hadi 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 gel.
Hadi koş. Ay koş. Allah rızası için. Abla ne olur. Ay hayır.
Aa ben de hiçbir şey görünmüyor ya.
Ay bu ne çabuk gidiyor.
Ya internet çok zayıf be arkadaşlar.
Ana. Nereye tarafa gideceğim? Heh.
Yanlış mı gittim? Aa hayır. Hayır ya. Ha tamam, internet açıldı arkadaşlar. Hadi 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 gidelim gidelim.
Ana. Ana ben nereye gittim?
Arkadaşlar ortaya ulaşmamızı istiyor.
Evet. An.
Ay.
Ay bir dur.
Ay ya buradan zıplayabilseydik.
Bir şey olmaz.
Ha girdim.
Ay ben <laughs> giremedim.
Şuraya gireyim. Orta burası mı acaba? Hadi hadi evet evet.
Arkadaşlar boş boş dolaşıyorum. Bildiğiniz.
Hadi hadi hayır.
Ha girdim. Hay Allah'ıma şükürler olsun.
Hayır. Ay ay inanamıyorum ya.
Aa!
Resmen. Ah ne oldu? Kim kazandı? Ay, kazanamadım arkadaşlar.
Hristiyan arkadaşlar. Lüdü ay göstermedi be.
Evet. Ya hiç kazanamıyorum ya ben bu oyunlarda.
Ay evet. Kaç dakika sürüyor?
yedi dakika.
Ha anne çabuk. Arkadaşlar vakitin nasıl geçtiğini bilemedim.
Aa, neydi?
Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandıralım. Çünkü yüklemesi çok uzun sürecek. Bir gün burada kalacağız. Ne dersin?
Hayır bence on dakika falan olsun.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Niye? Aa, burada zombi mi var?
Aa ay burada gizli.
<gasps> Ne oldu?
Aa, no bir yazmış. Ne yapacağız? Ha ortadaki platform ve renkli bir platform beş saniye içinde batacak. Renkli platformların birinin üstünde dur.
Hayır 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 hayır.
Sarıda durdum ben, sarıda.
<gasps> Olamaz ya.
Sarıda durdum arkadaşlar.
Olamaz ya.
Öldü mü?
Ay öldüm ya.
Ben sarıdayım.
Aa, benimki İngilizce ya, okuyamıyorum. Uf. Arkadaşlar bir sonraki defa orada oynayacağım. Kardeşim burada oynayacak yani.
<laughs> Arkadaşlar mavideyim.
Ya öldüm ya.
Aa burada zombiye benzer. <gasps> Zombiye benzer değil de zombi. Aa yeşil battı bu sefer.
Ben şimdi ne yapacağım burada boş boş?
Arkadaşlar bekleyin. <laughs>
Ya boş boş.
Ya inşallah kazanırım arkadaşlar.
Ha ne oldu?
Ay öyle konuştum ki öyle şirin şirin. Heh, şuraya şuraya. Ha ama hayır arkadaşlar herkes bir batan kime o birisine gidiyor. Hangisi batıyor ona giriyor.
Ya.
Sarı battı.
Sarı mı battı?
Bu sefer de kırmızı batar inşallah. İnşallah diyorum ama. Ay biz kaldık biz kaldık.
Sarı batıyor, sarı batıyor.
Aa kendileri kendilerini battılar. Hadi hadi koş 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 koş.
Ya arkadaşlar böyle sıkıcı oldu ya.
Sen etrafı gezdir.
Evet etrafa gidelim bari.
<laughs>
Şuralara falan gidelim. Ya ne oldu, kazanıyor musun?
Ama ay anam kazanacağım sanırım. Ay ablam için kazanıyorum bir de.
Evet, çünkü arkadaşlar o, o, onun oynadığı hesap benim hesabım.
Tebrikler, şimdi dört seviyedesin, otuz malzeme mini oyuncu unvanını kazandın. Kapat.
M- Mini oyuncu ünvanı
Aa, ablam kazandı. Yani benim ben ben o kazandım. Mini oyun.
olamaz ya. Aa, yani olamaz diyorum da ay, ünvan kazandım. Yani kazanmadım da kazandırdı.
Ay arkadaşlar ben kazandım. Hoş kalksın.
Bana ne bana bana kazandım.
Burada Türk biri yok mu ya? Allah'ınızı seversiniz.
Ne oldu? Lazer rehberliği.
<gasps> Ay ay bu çok arkadaşlar burada herkesi öldürmüştüm. Herkesi değil de öldürmüştüm yine de.
Tamam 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 tamam.
La la la.
Tabii. Şimdi dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir.
Flash. Gösterdim mi hiç?
Hadi. Aa, ne oldu ya? Ha, ha, evet.
Ay insan bizi öldürecek vallahi.
Kim ne oldu, ne diyor?
Lazerlerin üzerinden.
Pişmekten kaç mı?
Evet.
Zaten üzerine atlama diyor.
Evet.
Nasıl atlayacağım? Aa.
Aa! Arkadaşlar korkuyorum.
Dur yakınlaş.
Bak insan orada bizi yolluyor vallahi, öldürüyor.
Aa.
Aa!
Neredesin? Aa, sen oradasın. Gelsene yanıma.
Olamıyorum.
Yanıma gel.
Geliyorum geliyorum.
Yanıma gelsene be.
Ay ben buradayım.
Ay ay lazer, lazer geliyor. Lazer geliyor.
Ben ölmedim arkadaşlar, öldürdü beni bu. Bu oyun beni öldürdü.
Ben ölmedim. Gittim mi?
Bari şuralara gidelim.
<laughs> Neyse hadi hadi. Kazanacağız arkadaşlar, kazanacağız.
Arkadaşlar oyun.
Hayır hayır.
Arkadaşlar Adopt Me'ye gelen bir e, yeni pet var.
Ya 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 öldürecek beni. Ya öldürecek. Ha ölmedim. Aa, inanamıyorum. Ölmedim. Hadi hadi hadi.
Ay arkadaşlar burada bitki bir şapka koymuşlar. <laughs> Kaç dakika sürdü?
Aa, on dakika.
Hadi bitirelim ya şurada.
Dur dur. Öncelikle buna bir şey yapalım. Utalım. Hadi.
Arkadaşlar ikna etmeye çalışıyorum burada.
Arkadaşlar oyunu... Ya öldüm ya. Öldüm. Ha, yok ya ölmemişim.
Arkadaşlar bitirelim hadi. Bu da bunu da oynasın bitsin.
Aa, içinden geçiyorum arkadaşlar. Öldürmüyor beni. Aa, öldüm.
Ha arkadaşlar oyunu sonlandıralım. Hadi.
Evet arkadaşlar. Hadi gel yanıma. Videomuzu sonu yapalım.
Heh, neredesin sen?
Yanıma gel. Başlangıç yerinde nerede olacağım?
Ha, ay ben orada değilim. Ha geliyorum, sen başlangıcını yap. Yani sonlandırıcını.
Evet arkadaşlar. Ee, bu videomuz da bu kadar oldu arkadaşlar.
Bekle, dur yerinde.
Evet tamam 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 durdum.
Şurada dur, yanıma gel.
Ay video açacak, dur dur. Tamam. Terpenme, terpenme lütfen.
Hadi hadi.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Kıpırdamıyorum ki ben.
Ee, bir sonraki e, mini e, oyunumuzun gelmesini istiyorsunuz.
Bunu sadece yapmanız gereken like.
Yani like atmak.
Arkadaşlar parayla değil ya. Neden like'lar çoğalmıyor?
Evet.
elli bakış alıyor mesela. on, on beğeni falan alıyor.
Ay oyun başladı. Evet arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Bay bay.